X ve Y aralarında asal iki pozitif tam sayıdır. X ve Y'nin ekokunun iki yüz kırk olduğunu söylemiş ve bize şöyle bir eşitlik vermiş. Olduğuna göre X artı Y toplamı kaçtır diye sorulmuş bizlere. Şimdi arkadaşlar biliyoruz ki aralarında asal sayıların ekokları o iki sayının çarpımına eşittir. Sayılarımız X ve Y olduğu için o zaman X çarpı Y'nin iki yüz kırka eşit olduğunu ben buradan rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi bize vermiş olduğu eşitliğe baktığımızda payda eşitliği yaparsak bu ifadede düzenlediğimizde x çarpı y artı altmış bölü y eşittir altmış ifadesi bizim karşımıza gelecektir. Ben soru içerisinde x çarpı y'nin iki yüz kırk olduğunu bulmuştum. iki yüz kırk altmış daha üç yüz yapacak. üç yüz bölü y ifadesinin cevabı altmışa eşitmiş. Y değerinin buradan beş olduğunu bulabiliriz. X çarpı y ifadesinin iki yüz kırka eşit olduğunu biliyorum. Y değerini beş bulmuştum. O zaman x değerim kırk sekiz olmalı ki çarptığımızda iki yüz kırk sonucunu bize versin. Bizden istediği ifade neydi? X artı y idi. X artı y ifadesi toplamı elli üç olarak bizim karşımıza gelecektir.